Canım takipçilerim merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de muhteşem, çok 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 iyiyiz canlarım. Bir, bu güzelliklerle iyi olunmaz mı? Bakar mısınız canlarım? Ah ah, nasıl güzeller, nasıl tatlılar. Anlatamam ben size. Nasıl tatlı bunlar. Muhteşem güzellik canlarım. Tabii e, bayram temizliği yapıyoruz. Allah nasip kısmet ederse raflarımızı böyle e, boşaltacağız yavaş yavaş. Raflarımızı boşaltıyoruz. Bayram temizliğimizi yapacağız ama tabii e, çiçeklerimizin de bakıma ihtiyaçları var. Bu çiçeklerimizin de temizlenmeye, üzerlerindeki tozlarının gitmeye ihtiyaçları var. Onları fırçalıyoruz. Raflarımızı silip ondan sonra e, bunların altlarındaki kapları yıkayıp temizleyip kurulayıp tekrar e, temiz sularını dolduruyoruz. Bunlar da böyle güzel bayram temizlikleri oluyor canlarım. Bakar mısınız güzelliğe? Yaklaşık burada otuzun üzerinde açmış menekşe var canlarım. Bunlar muhteşem güzellikteler. Hadi hepsi bir aradayken göstereyim dedim. Muhteşem bir şeyler canlarım. Böyle tek tek de gösterebilirim yakından. Bakın bu rokoko pembe e, menekşemiz. Ama tabii şimdi bunlar e, yaz olduğu için, havalar çok sıcak olduğu için biraz küçük açıyorlar. Ama tabii daha da büyüyecekler. E, ilkbaharda ve sonbaharda menekşeler iri açar. E, yazın sıcaklardan e, biraz e, çiçekleri küçülür ya da eğer gübresini fazla verirseniz, bitki besini fazla verirseniz o zaman da yine çiçeklerinde küçülmeler oluşur. Ama bizim tabii ki e, açtırmak için oldukça çok uğraşıyoruz bu güzelliklere ulaşabilmek için. E, şu anda bazılarının çiçekleri küçük ama açtıklarında çok güzel olacaklar canlarım. E, tabii daha iri iri çiçeklerini sonbaharda gör, göreceksiniz bunların. Kışın biliyorsunuz ki bunların hep iri iri açmış çiçeklerini paylaştık. Yine de çok küçük sayılmazlar canlarım. Bakar mısınız? Muhteşem güzellikteler. En çok bunların içinde en asili, en çok sevdiğim, e, yani bir sürü burada özel türler var. E, ama bu sade beyazı, normal Afrika menekşesi beyaz, muhteşem, bayılıyorum buna canlarım. Yani çok seviyorum bundan. Şu an iki tane açmışımız var.
Bunların bir tanesi şey sulamada canlarım, fitilli sulamada. Bakın iki tane beyazımız var, görüyorsunuz. Burada iki tane beyaz menekşemiz var. Biri fitilli sulamada, biri normal. Ee, üzerinden suluyoruz. Birini de fitilli sulama yaptık. Canım takipçilerim, buradaki açmış olan menekşelerimizin e, yarısı fitilli sulamada. Gördüğünüz gibi canlarım, bakın burada fitili sallanıyor. Ee, yarısı böyle fitilli sulamadalar, yarısı da böyle, bakın bunun altında fitili yok. Yarısı da normal sulamadalar canlarım. Şunların güzelliğine, renklere bakar mısınız? Bakın canlarım. Şimdi mesela burada bir sürü eflatun göreceğiniz ama asla hiçbirisi birbirinin aynı değil canlarım. Hep yakın tonlar, yakın renkteler, özel, bunlar da özel türler canlarım. Yapraklarına bakar mısınız güzelliğe? Yapraklarının güzelliğine bakın. Mesela burada arkada da var. Ee, az önce gösterdiğimin kenarı fırfırı farklı rengi. Sarı. Bu daha beyaz. Bakın bu sarı. Daha sarımsı, yeşil ve sarı gibi. Diğeri göstereyim şöyle. Mesela bakın şöyle ne kadar benziyorlar. Ama bakın bunun e, kenarları beyaz. Sürmeleri beyaz. Bunun daha yeşil ve sarı gibi. Bunlar hep özel türler canlarım. Mesela bu e, normal tür. Normal Afrika menekşesi ama bu da muhteşem. Kocaman açıyor canlarım. Eğer bu da ilkbahar ya da sonbaharda olsa daha da büyük olacak. Ama çok da küçük değil. Yine oldukça büyük ama normal şartlarda buradaki benim menekşelerimin birçoğu büyük, iri açar, açan cinslerinden. Bakın mesela bu da o kadar küçük sayılmaz. Bakın. Oldukça güzel canlarım. Yani muhteşem bir şey, muhteşem bir güzellik bunlar. Ee, burada birçok e, menekşelerimiz var canlarım. Şimdi bunlar e, bazılarını yeni yeni açtırmaya başladık. Biliyorsunuz ki e, yaklaşık bir buçuk aydır falan, bir ya da bir buçuk aydır menekşe hiç paylaşmadım. Bunlar tomurcuktaydılar. Tomurcukları gelişsin, e, açma konumuna gelsin. Şimdi artık bir buçuk iki ay kadar bunlara çiçekli şekilde sürekli paylaşacağız canlarım. Tabi bu çiçeklerin açması, geçmesi bir buçuk iki ay gibi sürecek. Zaman zaman dinlendiriyoruz menekşeleri. Aslında normalde menekşeler yılda iki kere menekşe açar, çiçek açar canlarım. Ama bizler oldukça çok yoruyoruz bu güzellikleri. Şöyle yapalım.
Ee, biz e, bu güzellikleri açtıracağız diye oldukça çok yoruyoruz. Yılda iki kere değil, dört defa, beş defa bile açtırdığımız oluyor. Ee, onun için e, çok yorgun oluyorlar. Ee, normal doğalarında işte bitki besini ya da sadece su ile beslerseniz e, bunlar yılda iki defa açıyor. Diğer zamanlarını yılda iki defa bir açıyor. iki üç ay diyelim ki e, çiçekli geçiriyor. üç dört ay dinleniyor. Tekrar iki üç ay çiçekli geçiriyor. Yani yılda dört defa, iki defa dinleniyor, iki defa çiçek açıyor. Normal Afrika menekşeler, işte normal menekşeler bu şekildedir. Doğalarında iki defa çiçek açarlar ama bizler maalesef ki e, hep çiçeklerimiz istiyoruz ki e, menekşelerimizin üzeri çiçekli olsun. İşte bitki besinleri, coşturucular, vermediğimiz her bir şeyler kalmıyor canlarım. Tabii sizlere diyorum da ben de veriyorum. E, ben de bu şekilde tabii açmış hallerini seviyorum. E, yani güzel e, oluyor. Raflarımızda güzel duruyorlar. Bu menekşelerim, canlarım raflarımda duruyor. E, Allah nasip kısmet ederse. Şimdi ben raflarımı sildikçe bunları yerleştireceğim. Yerleştirirken de e, bir iki çeşit e, sulama yöntemi e, ve işte fitilli sulamalar nasıl oluyor onları ayrı bir videoda paylaşacağım. Ne dedik? Bunların yarısı fitilli sulamada, yarısı da normal sulamada dedik. Ee, şimdi yaz ayındayız ve çok havalar sıcak. Ee, yani bitkiler, menekşelerimiz nemi çok seviyor. Ama fazla sulanmayı sevmiyorlar canlarım. Altlarında çok fazla su kalmalarını sevmiyor. Eğer takipte kalırsanız bunların yaz sulama, sulamaları nasıl olacak onları göstereceğiz. Çürümemeleri için neler yapılıyor, bu nasıl bu şekilde hep üzerleri çiçekli kalıyor, nasıl böyle güzel açtırabiliyoruz canlarım. Bunlar hakkında yine videolar çekeceğim, paylaşacağım. Şimdi bir hafta on gün kadar bolca menekşe videosu göreceksiniz. Diğer çiçeklerimizi oldukça çok paylaştık. Şimdi biraz da böyle bu güzellikleri paylaşalım. Bakın canlarım, tabii bunlar şimdi burada böyleler ama hepsi raflara yerleşecekler. Raflarımızı silinip silinip bunları koyacağız. Ondan sonra canlarım bunlar hakkında yine e, videolar çekeceğiz, paylaşacağız. Nasıl bu kadar güzeller, e, bu güzelliklere neler yaptık, hangi bitki besinlerini veriyoruz, ne, nasıl böyle güzel coşturabiliyoruz, onlar hakkında e, birçok birçok konuşacağız canlarım. E, yani özel tür, oldukça burada özel türler var. Mesela bakar mısınız güzelliğe? Var mı bundan daha özel türü? He? Canlarım bakar mısınız güzelliğe? Minnacık minnacık çiçekleri.
Nasıl ulaşabilirsiniz ki böyle bir şey? Allah denk getirdi. Ee, Allah denk getirdi. Bu güzelliği bize nasip etti. Allah nasip ederse de ondan birkaç tane ürettik. Eğer bu hava sıcaklarında bundan ürettiklerimiz yavrum vermeye başladı. Nasip olursa, ömrümüz var ise canlarım, bunların sizlerle paylaşacağız. Ama birçoğunuz görmemişsinizdir bu güzelliği. Yani yaprağı özel değil ama çiçeği çok özel. Çok özel, katlı, nasıl katlı canlarım, bakar mısınız? Şöyle hatta biraz daha aydınlığa mı çıksak diyorum. Şey gibi değil, hani çimara menekşeler gibi değil canlarım. Minik minik gül şeklinde oldukça katlı, muhteşem bir şey. Allah nasip ederse bunun e, şeylerini ürettik yapraklarından. üç ya da dört tane yavrulayanımız var şimdi. Eğer bu sıcaklarda e, yavruların arasında onu koruyabilirsek, öldürmezsek muhteşem olacak canlarım bunlar. Bir sürü var canlarım. Şimdi camda da çiçeklerimiz var. Camları silerken de onları toplayıp alıp getireceğiz buraya. Allah nasip, nasip kısmet ederse. Raftaki açmış olan menekşelerim burada. Ee, şimdi böyle bir temizlik videosu yaptık. Allah nasip kısmet ederse bunları raflarına yerleştireceğim. Raflarına yerleştirdikten sonra tekrar e, bunlar hakkında videolar çekeceğiz canlarım, bu güzellikleri. Bunları nasıl bakıyoruz, neler yapıyoruz, onları hep konuşacağız. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, çiçekli kalın.